Oğlum biri düştü oyundan. Anana. Oğlum siz bizi şey sandınız herhalde, böyle gördünüz civata sandınız herhalde. <laughs> Lan nasıl keyfe geldim anlatamam sana ha. Okey okey.
Hey, okay.
Mid'den, mid'den girdi biri. Abi. Her türlü bir şey olabilir yani. Çok iyi.
Oğlum hile miyim lan yoksa? Al bakayım şunu.
Oo.
Abicim yanlış anlama, dilenci değilim. Karnım aç abi, eğer varsa bir lira bozuğun var mı abi ya?
Aç mısın lan sen?
Gidersin.
Kankam eyvallah.
Eyvallah.
Nerede hani?
Yanıltıcı bomba attım dostum.
Oğlum bak sen zengin adamsın.
Lan siktir git, dört bin var. Yere git lan. Öbür el atarız bir şey alır.
Ya var ya.
Ya böyle.
Heh, geri zekalımız öldü yine amına koyayım.
Ya sat silah, sat silah, sat silah, sat silah.
Salağımızın M P yedisine konduk.
Böyle böyle zengin oluyor dayı.
Kim oluyor kanka? Ne demek istiyorsun?
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey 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 yok.
Geldi bile, geldi bile, geldi bile. Bir tane daha geldi. Kişi var, üç kişi var.
Hadi be. Al bu bombayı götür.
Geçti bile sağda. Çok iyi, bizim adam bitirdi. Helal lan sana.
Eyvallah, görüşürüz. Yani.
Oo, aim açık kalmış. Adam midde kanka.
City mid.
Ananı.
Long.
Short var. Bir tane two short, two short. Allah kahretsin.
Short geçti. Xbox, Xbox, Xbox kanka short.
Xbox sevmiyorum ben ya. PlayStation daha güzel. Aha.
Aa, bıçak atmış. Go knife, go knife, go knife. Bu adamı sevdik ya.
Sen de yavaş yavaş bana benziyorsun ha.
Kalmasın bak elinde, gönül bu yerime.
Lan.
Bomba falan droplayabilir mi ya?
Oo, eyvallah eyvallah.
Allah görüşürüz. Yani.
Knife, knife him, knife him. Yes, S S G, knife him bro. Knife him. Knife him bro, knife him. Onunu sik.
Ananı.
Ananı. E kanka bu adam hile. Adam hile açtı kanka. Bu adam hile kanka. Heh.
Ananı sikeyim.
Adam gördüğüne tek, tek atıyor.
Hoş geldin yavrum.
Lan öldü diye bıraktım lan.
Bırakmayacaksın kardeşim.
Lan.
Merhabalar, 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 merhabalar.
Aa for for.
Oğlum harbiden onlar nasıl dört kişi tekrar döndü lan? Girdik o zaman.
Ananı sikeyim. Oha oha. Oy. Yattın mı oğlum aşağı?
Biliyorum oğlum biliyorum.
Oha.
Şurası biliyorum.
Siktir olup gitti değil mi oğlum? Siktir olup gitti.
Aldım valla. Ya!
Low H P ya o. Nice.
Oğlum ne oluyor ne oluyor?
Kanka.
Bir raporlasana. Ananı. Bir tane daha bir tane daha.
Şimşek var mı kanka drop ya? Bak, parama bakıyor şu an bak. Parama bakıyor.
Eee ona baktım da iş.
Bak. Eee.
Çıkın!
Oh!
Oh!
Oh! <laughs> Öyle bro.
Oh! Of var ya tam kafasına yerleştirecek şimdi ama.
B'ye sızdım kanka. B'ye sızdım.
Abicim yanlış anlama, dilenci değilim. Karnım aç abi, eğer varsa bir lira bozuğun var mı abi ya?
Geldi geldi window. Kapı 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 kapı.
Koşuyor lan bir tanesi. Helal lan. Pite baksana. Pitten çıkmamıştır. Ananı sikeyim. Değil mi? What the fuck? Orange?
Ne oldu lan?
Dayı Orange C T'de pusuyordu ha. C T'ye geldi. Senin geldiğin yerden C T'ye geldi. Elemanı öldürdü amına. Başka bir elemanı. Onu vurmamış. Last short. Go knife, go knife. Dur dur. Yes be!
Adamı bey adamı baitledim oğlum. Adamı baitledim lan bir de.
Oğlum her video bıçak atmazsam olmuyor.
Hoplatır, hakkını verir.
Lan yine. G G. Amına koyayım ya.